Herkese selam. Ben Ülken. Beni her nereden izliyorsanız umarım keyfiniz yerindedir. Bugün sizlerle sağlıklı mı sağlıklı bir tarif yapacağız. Soğuk çorba yapacağız. Yaz aylarında özellikle benim çok severek tükettiğim bir şey. Hem sağlıklı olması açısından hem de bol proteinli olması açısından. Birkaç püf noktasıyla, birkaç farklı dokunuşla nasıl yapılır görelim. Malzemeleri saymam gerekirse yeşil mercimek, nohut, bulgur kullanıyorum. Buğday da kullanabilirsiniz. Bolca taze nane. Biraz tarhunum var. Kesinlikle zorunlu değil. Sarımsağım, konserve mısırım, süzme yoğurdum, kendi yaptığım ev yoğurdu var. Zeytinyağı ve toz biberim var. Öncelikle küçük bir sos tenceresine biraz zeytinyağı alıyorum. Çok az yani, öyle hani dibini kaplayacak kadar. İçine balkonumdan kestiğim tarhunumu ekliyorum ve ocağa koyuyorum. Burada amacım zeytinyağını böyle kızdırmak ya da kaynatmak değil. Sadece tarhunun biraz o aromasını vermesini sağlamak. Ben o tarhunun güzel bir aroması var, onu seviyorum. Ama kesinlikle zorunlu değil. Normal zeytinyağını da gezdirebilirsiniz, sıkıntı yok. Şimdi karıştırma kabımı alıyorum önüme. Çok basit olması da güzel bir şey. Ben özellikle öğle yemeğimi dışarıdan yemeyip normal evimden getirdiğim için öğle yemeğinde de çokça tercih ediyorum. Süzme yoğurdumu alıyorum. Biz İzmirliler kese yoğurdu diyoruz buna. <laughs> Süzme yoğurdu olduğunu İstanbul'a geldiğimde öğrenmiştim bu arada. <laughs> Onu da söyleyeyim yani. Biz hep dışarıdan kese yoğurdu diye alıyorduk. İçine biraz kendi yaptığım yoğurttan koyuyorum. Hatta direkt hepsini koyayım. Kaldıracak gibi. Ben bunu artık 3 gün yerim. <laughs> Evet. Zeytinyağı ısındı. Onu böyle bırakıyorum. Hatta tarhunu da içinden çıkartıyorum. Öncelikle yoğurdumu güzelce çırpıyorum. Ki hem süzme yoğurt hem benim ev yapımı yoğurdum güzelce karışsın birbirine. Şimdi bu noktada sulandırma aşaması tamamen aslında sizin keyfinize kalmış olan bir şey. Yani çok koyu severim diyorsanız bu şekilde yiyebilirsiniz. Yani hiçbir problem yok. Ben ne çok koyu ne çok sıvı seviyorum açıkçası. Soğuk çorba ama çok fazla normal çorbaları da zaten çok sıvı sevmiyorum. O yüzden Buna çok az su ilave edeceğim. Ama en son. Önce bir bakliyatlarımı vesaire koyayım. En son yapacağım. 2 diş sarımsağım var. Aa, onu söylemeyi unuttum galiba. <laughs> 2 diş sarımsağım var. Sarımsağımı da güzelce ezerek koyuyorum. Sarımsağın miktarı tamamen sizin kişisel zevkinize kalmış olan bir şey. Her şeyde olduğu gibi. Çok sarımsak severim diyorsanız bunu 3-4 diş de yapabilirsiniz. Bana 2 diş yeterli geliyor. Bunu da şöyle bir karıştırıyorum. Zaten bakın, karıştırdıkça sulanmaya başlıyor. Bir de benim yaptığım bu seferki yoğurt biraz sulu olmuş. Açıkçası onu böyle biraz süzme yoğurdu açarken kullanıyorum. Hem besin değerini arttırmış oluyorum. Evet. Bunu da ekledim. Çok güzel. Ben içine biraz yeşil mercimek koyuyorum. Protein oranını arttırıyor bence. Özellikle böyle spordan önce, yani spordan önce dedim, spor yapacağım <laughs> akşamın öğle yemeğinde bunu tüketmeye çalışıyorum. Ya da spordan sonra da tüketebilirsiniz. Muhteşem bir şey bence. Tam bir protein bombası. Nohut çok seviyorum bu çorbada. Bulgurumu da ilave ediyorum. Evet. Özellikle bakliyatları haşlarken biraz fazla haşlıyorum. Ki buzluğa da biraz koyuyorum. Böyle inanılmaz kurtarıcı şeyler oluyorlar. Artık karıştırma bırakıyorum. Kaşığıma dönüyorum. Güzelce karıştırdım. Gayet kıvamı da yerinde, taneleri de yerinde. Mısır da kullanıyorum içinde. İnanılmaz seviyorum mısırı. İstemiyorsanız kullanmak zorunda değilsiniz ama bence hoş bir tat katıyor. Hafif bir tatlılık veriyor, güzel oluyor. Mısırdan şöyle 4 tatlı kaşığı ekleyeyim hadi. Toz biber koyuyorum. Çok seviyorum. Yeterli. Tuz. Yine göreceli olan bir şey. Ve taze nanelerim. Özellikle zaten yaz aylarında tükettiğimiz için bu çorbayı taze nane kullanmayı çok seviyorum ama isterseniz kuru nane de kullanabilirsiniz. Gayet de güzel oluyor. Ben üşendiğim zamanlarda açıkçası öyle kullanıyorum. Nanelerim de balkonumdan. Size onlarla ilgili de video çekeceğim. Nasıl başladım, ne yaptım, nasıl götürüyorum bu işi <laughs> küçücük bir balkonda. Çünkü gerçekten taze ot kullanmaya bayılıyorum. Zaten izledikçe farkına varacaksınız. Baharatlarla ve otlarla aram <laughs> acayip iyidir. Çok severim. Şifalarına da çok inanırım.
Şöyle. Bir dolu avuç vardı burada. Hatta ucundan taşıyordu. Öyle söyleyeyim. Evet, bunu da ekledik. Çok güzel. Zeytinyağım da zaten soğudu. İçine şöyle karıştırarak ilave ediyorum. Bu arada zeytinyağı da opsiyonel. Ama bence güzel bir lezzet katıyor. Ben seviyorum bir İzmirli <laughs> olarak. Her şeyin içine zeytinyağı koyarız. O yüzden ben çok seviyorum. Bence kafi. Şimdi tadına bakayım. Tuzu nasıl olmuş ona göre. Muhteşem. Muhteşem. Bence mutlaka deneyin bu tarifi. Çünkü hem çok sağlıklı, hem protein bombası, hem de yaz aylarında buz gibi inanılmaz iyi gelecektir. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.